Ve kazanan takıma şimdi o yüzden Barış G'yi takım kurması için yanıma alıyorum. Kimi seçiyorsun? Ben de diğer takım kaptanıyım. Eski PUBG Mobile'ciyim çünkü.
Doch.
Do. Ben de o zaman Cemre'yi seçiyorum.
O zaman ben de arttırıyorum.
Bir daha.
Bir ayağı alıyorum takımdan.
Nice nice. Ben de o zaman Kozmik Karınca'yı alıyorum.
Maç bizde.
Allah. Maç bizde. Maç bizde. Ben, sen ve Cemre. Hayır o senden değil.
Ses. O zaman ben bir de arttırıp Tugay'ı alıyorum.
Ben gelmiyorum arkadaş.
Hayır Tugay, hayır yapma.
Yapmadım.
Ben de takıma geçti mi herkes?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar.
Ölmeyi emrediyorum.
Hiç zorlanmaya gerek yok.
Tamam.
Her türlü aldık.
Her türlü aldık. Doch bizde zaten.
<laughs>
Biraz sen arkana yaslan. Tugay sen
Sizin için kazanacağız. Buradan fanlarımıza, seven, bizi seven, sonuna kadar destekleyen fanlarımıza.
Enes Batur çatır çutur diye bir olay yok.
Dediğin zaman bende abi.
Pişman olacaksın.
Ambara gömmeyen adam değil.
Beni gösterip seçmedin.
Sen yakaladın ama orada.
Eğlen.
Espriyi yakaladın.
Oyun dediğin bizden sorulur, eğlence içeriği bu kardeşimden sorulur.
Bunu buna sevindim.
Burası bizim alanımız.
Burası lütfen
Tamam. Çok özür dilerim.
Ulan polisi bile getirdim ha.
Gidiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla fark açmayalım.
Anca
Oyun baş...
Ya buradaki adamların hepsi bilgisayardan oynuyor bunu.
Mobilden de nasıl vurdum desene.
Kanka senin gölgen var ya. Var mı? Kimin gölgesi var? Senin mi?
Tamam.
O <laughs> Enes Doğu indirdi.
Tamam ben. Cemre.
Beni niye hemen öldürürsünüz ya?
Arka taraf tuttum ben.
Oğlum ben ateş etme tuşunu bulamıyorum ya.
Cemre.
Ya bak ikiniz bana oynuyor.
Yat aşağı.
Ayıp ya.
Oğlum ateş etme tuşuna basamıyorum ya.
Takım oyunu, takım oyunu abi. Bak takım oyunu yapmıyoruz.
Kutunun arkasında, kutunun arkasında.
Başladım bunu.
Hadi be.
Helal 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 helal.
Geliyorum. Çok öndeyiz arkadaşlar. Fazla dövmeyin.
Numaram var mıydı?
Çıkmasınlar oyundan.
Ne yapıyor oğlum bu çocuk?
Enes sağa gel sağa.
Enes'i bana salar mısın?
Enes'i göremiyorum ki, hemen ölüyor.
Bir şey diyeceğim. Siz fair use yapmıyorsunuz.
Tek alındayım, sıkıntı yok.
Solda solda solda.
Tutuyoruz burayı, tutuyoruz. Geldi bir tane geldi. Al onu.
Birini indirdim. Aa, <laughs> Cem abiyi vurmuş.
İndirdim.
Harikasın harikasın, bir tane daha geldi. Onu oynadım.
Oğlum adamlar oraya saklanmış.
Güzel güzel güzel. Güzel güzel güzel. Aa soldan soldan geliyor.
Sol tarafta, sol taraf, sol sol sol.
Enes sol geldi.
Cem de.
Oğlum burada kısa yol tuşları yok mu bunun ya aynı anda ateş edip?
Vural yattı, Vural yattı aşağı.
Tamam.
Oğlum ben 5 kilo aldım lan.
Oğlum eskilerden olduğunu söyledin zaten.
Onu da aldım.
Hayda. Beni vurdun.
Oğlum arkadan gelmiş Cemre ya.
Ya bir dakika, bizim takım arkadaşlar habire ölüp adam vurmayan kim var burada?
Mermim kalmadı.
Ya canım ne işi orada ya? Ne arıyorsun oğlum orada sen?
Adam olacak.
16'lı kombom var, hala ölmedim.
Lan bu kim burada?
Mermim bitti ya.
Cemre sen kafayı yedin, orası mezarlığın değil.
Abi arkamdan gelmiş.
Oy.
Lan bir mermim var. Ya şerefsiz bir mermim vardı lan.
Yattan aşağı.
Ya seni bir kere öldüreyim ya, bir dur ya.
Tamam.
Bu ne?
Hadi ya.
Oğlum Kozmik arkadan gelmiş.
Dolanıyor. Turan taktiği yapıyor Kozmik.
Helal helal helal.
Oha.
Cem abi ne yaptın?
Fark kapanıyor, fark kapanıyor.
<laughs>
Oğlum bu adam sürekli Groza alıyor ya.
Tamam. Ya hayır, sizin adam Groza alıyor bu arada. Vural haksızlık yapıyor ama böyle döveriz.
Vural'da var Groza.
Sonunda birini öldürdüm ya.
Ver hangi?
Beni vurdun Mustafa geldin.
Oh be. Havalı havalı geziyor elbisesiyle var ya, nasıl delirtti beni.
Cemre yat aşağı.
Sen görürsün şimdi, geliyorum seni öldüreceğim.
Cemre gelip gelip bana ölüyor. Ben anlamadım ki.
Ya bak gene ya.
Hadi bakalım. Yallah lobi. 7 fark, 7 kapatabiliriz.
<laughs>
Ya Cemre ölme artık, Cemre
Hadi hadi alo.
Vural, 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 Vural.
ölme.
Tamam geliyor, sakin.
Geçer, geçer.
Cemre 0-10-20 gidiyor.
Tamam.
Hadi yapabilirsin, sana güveniyorum.
Barış abi 21'li kombom var, hiç ölmedim.
Efendim abi.
Hiç ölmedin mi?
21'li kombo mu var?
22'li combo var.
Devam. Harikasın abi.
Oğlum ruhu
Ben sonsuzluğu
Geliyorum.
olarak en büyük hareket.
buldum galiba.
Bir dakika, Cem abinin yanına gidersem taşıyacağım.
Arkadan geldi.
Enes arkada, Enes arkada.
Ya Kozmik abi, Allah kaç yaşında adamsın.
Oğlum fırtına çıktı, fırtına.
Arkadan saldırmak ne?
Gene biri kafamı patlattı ya.
Tamam. Cemre'yi vurdum.
Doch. Doch seni var ya Doch.
Son 4.
Tamam.
Sağda mı onlar ya? Abi vurun şunları öldürün.
Ölüyordum, ölüyordum.
Ya.
Enes Batur'u son yancı alarak
Let's go. Let's go.
26'lı combo görmüş olduğunuz gibi ölmeden
Ya bende 10 leş var.
bir ölüm, bir defa
ölmeden maç bitiriyoruz.
Vallahi biz kazandık.
ölmüşsün.
Öyle kazandı.
Bir defa ölmüşsün.
Kral ne yapıyorsun ya?
Her zamanki halimiz.
Ben 3 tane almışım gene iyi.
Arkadaşlar size Cumhuriyet Bayramı etkinliğinden bahsedeyim. Oyun ekranına girdiğinizde ekranda Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun yazısını göreceksiniz. Buraya tıkladığınız zaman ekranınızda havai fişekleri patlatma olaycı olacak. Ve bunları aldığınız zaman çeşit çeşitli havai fişekleri patlatabiliyorsunuz. Ve bunları patlattıkça da her gün AirPod ve ayrıyetten iPhone'u kazanma şansı yakalıyorsunuz. Ve sağ altta da sosyal medya hesaplarınızı takip ettiğinizde girmeniz gereken 4 tane kod buluyorsunuz ve bu kodlara da girdiğinizde ekstra havai fişekleri kazanıp bu şansınızı daha fazla arttırabiliyorsunuz. Şimdiden herkese bol şans.